Ne yapıyorsun? Kinetik kumlarla oynuyor Aylin. Şu an çok dağılmış. Ay çocuklar, sizin sanırım renge ihtiyacınız var. Bunun arasına bir renk daha katalım mı, ister misiniz? O zaman ben size bir de turuncu. <laughs>
Ben, ben, ben dökeceğim.
Evet, bir de turuncu, orange, orange kinetik kumumuzu mavi ile yeşilin arasına katalım. Aslında bu maviydi arkadaşlar. Biz birkaç tane renk katınca lilaya <laughs> döndü. Lilayla yeşil oldu. Zamanla yeşili de yiyecek. Bakalım yine hangi renk alacak bilmiyoruz.
Ben yaptım anne.
Hadi bakalım Aylin'cim. Turuncuyu da koyalım biz şimdi. Turuncuyu da içine katalım kinetik kumumuzu. Kumun güzelliğine bakar mısınız? Yoğurdukça yoğurasım geliyor. Yoğurdukça yoğurasım geliyor. Aa, çok güzel. Hadi bakalım. Bakayım bakayım. Ay çok güzel Aylin.
Dökeyim mi?
Evet evet dökelim. Turuncuya bakar.
Turuncu ben dökeyim.
Biraz alabilir miyim lütfen? <laughs> Çok güzel. Turuncunun rengine bak. Emir çok güzel değil mi anneciğim turuncu? Bu hangi renk Emir?
Turuncu.
Hangi renk? Aferin sana. Turuncu dedi. Aylin çok güzel. Katıştıralım hadi. Biz bütün renkleri katıştırdık böyle. Pembe vardı, mavi vardı, gri vardı, yeşil vardı.
Yeşil. Pembe.
<laughs> Evet. Hepsini biz böyle katıştırdık. Daha çok farklı renkler. Bak şu an çok farklı oldu biliyor musun? Lila'nın Lila'nın karışımı, yeşilin karışımı. Bakar mısınız şuna ya? Şuna bakar mısınız? Turuncu arabamızın rengindeymiş. Gördün mü Aylin? Turuncu araba, turuncu arabayla aynı renkteydi bu bak. Bu turuncuydu. Ve bizim çok şirin bir pembe arabamız da vardı. Nerede o? Nerede? Pembe arabamız da burada. İkisi de. Hmm, renk, şu renklerin güzelliğine bakın. Turuncu bak arada gözüküyor turuncular. Turuncular gözüküyor. Ya arabacık, turuncu arabanı bak kinetik kum yaptık senin, görüyor musun? Ya turuncu kaplumbağa yapmış ve çok güzel. Anne bak diyor. Hayır hayır Aylin, hayır Aylin. Emirhan, Emirhan çok üzülecek buna. Emir hadi tekrardan yap anneciğim. Emir çok üzüldü. Bozdu diye Aylin. Ama çok sevindi, bir turuncu kaplumbağası oldu. Al bakalım turuncu kaplumbağanı tekrardan yapabilirsin Emir. E, akıyor. Ay, elimizden akıyor kap şey. Ee, kum, kinetik kumumuz. Çok yumuşadı ama değil mi? Al bakalım. Çok yumuşadı. Bence bununla oynayacağım. Hmm. Tekrardan boşalttım. Şöyle bir kalıplarımızı görmek ister misiniz? Bakın böyle mavi bir kalıbımız var. Yeşil bir kalıbımız var. Arabacık arabacık sen geçin oradan, geçin oradan. Ya ben de çok merak ediyorum. Görmek istiyorum. Şuradan bakabilir miyim? Hadi bak bakalım, bak bakalım. Dur kaydım kaydım. Hmm, kaydım kaydım.
Evet şimdi oldu.
Anne turuncu yaptım turuncu.
Ay yaklaşmayayım sana çok fazla. Tamam.
Bak.
Bakayım, ay Emirhan'ın turuncu kaplumbağasına bakın arkadaşlar.
Bakayım.
Kaplumbağa kardeş de burada otursun mu? Evet bak bakalım. Ay beni de yerleştirin. Burada böyle bir e, kalenin etrafı var. Yine bir kalıbımız.
Arkadaşlar bak koltuk. Koltuk turuncu oldu.
<laughs> Ya Aylin ne yapmışsın öyle? Aylin arabanın koltuğuna turuncu koymuş. Burada bir ahtapotumuz var. Aylin ahtapotların kaç tane kolu var biliyor musun? Ee, sekiz olması <laughs> lazım.
Yedi. Bir, iki, üç.
Sarı bir e, yolumuz var. Yine böyle kalenin etrafı balık, kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla <laughs> yüzüyor.
Ya. Sarı balık.
Yengecimiz var. Yengeç neredesin? Kırmızı yengeci göremedim ben.
Burada.
Burada deniz atımız var.
Burada, burada, burada.
Deniz atı. O kaplumbağa anneciğim, o kırmızı kaplumbağa. Bu da e, ördek. Vak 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 vak. Ha, bir tane daha ördeğimiz var. Bakın bu. Tabii bunu biz genelde banyoda kullanıyoruz. Bak bakın. Burada hamur merdanemiz var. Hamur açıyoruz burada bununla. Tabii yine aynı şekilde bir yengecimiz daha var. Bu da kaplumbağa Emirhan yapmış bakın ya. Çok tatlı ama. Turuncu kaplumbağa.
Bozdu.
Bozulmadı. Bir daha yapalım Emir gel. Emir gel, turuncu var burada. Turuncuyla yapalım. Emirhan bana çok kızdı. Bakın alındı gidiyor. Al bakalım turuncu. Biraz daha turuncu bulduk. Otur ama oturalım yapalım. Gel bakalım. Hadi bakalım siz. Ay kızlar siz böyle oyun oynayın.
Kızlar.
Emir kızlar. <laughs>
Kızlar. Bak.
Kızlar bak diyor. Görüyor musunuz Emirhan?
Yapıyor.
Kızlar bak diyor.
Kızlar bak.
Aylin o rengin güzelliği çok güzel ya.
Şunu yapıyor.
Ben çok beğeniyorum onu.
Şunu yapıyor.
Bugün ne yapıyoruz? Hamur yapmıyoruz. Kinetik kum yapıyoruz. O zaman biz sizi, ben size kinetik kumlarla bol bol eğlenceli oyunlar diliyorum çocuklar. Ne yapalım? Bir görüşelim yapalım mı?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Görüşürüz. <laughs> Aylin çıkart onu. Onu çıkart da öyle. Hadi bakalım.
Bu kadar bir gün.
Aa, çok güzel. Bakın, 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 bakın. Aylin'in eseri çok güzel oldu. Teşekkür ederim Aylin'cim. Ellerine sağlık tatlım. Görüşürüz.